Şiirle gülümse de yeni bir gün ve yorulmak şiirim. Yasemin Şenyurt şiiri. Yaşamına sevmek, Sait Faik okumaktır. Düzensiz saatlerde. Gökyüzünde uçurtum olmaktır. Gecenin köklerini sevmektir, yani yıldızları. Devrik gündüzler yaşamak, güvercin olmak, şiiri bırak demelerine aldırmamaktır. Anlaşılmamanın tadına varmaktır. Kitapları koklamaktır. Yeni yıkanmış havluyla kurulamaktır yüzünü, mutlaka kurulayacaksan. Odam kireç tutmuyor dinlemektir. Üstün başın hasret. Üstün başın deniz. Sevgiden söyleşmektir. Yorulmaktır şiirle. Evet, yaşamına sevmek böyle bir şey. Tabii ki bence. Sizce nasıl? Yaşamına sevmek. Düşünün, düşünelim birlikte. Ve yeni şiirler gelsin hayatımıza. Ne dersiniz? Görüşmek üzere. Yeni bir şiirle gülümse de görüşmek üzere.